Ben bu oyunu bitirdim. Ama bitirdiğimde ulan bu oyun bana ne anlatmak istedi diye kendime bir sordum fakat cevabını bulamadım. Neden mi? Çünkü oyun size hikayesini anlatmıyor. Biz kimiz ve neden buradayız söylemiyor. Üstelik oyunun başında rüyamızda gördüğümüz bu maskeli kadın da kim bilmiyoruz. İşte tüm bu soruların cevabını ve daha fazlası için oyunun hikayesini dinlemeye hoş geldiniz. Gördüğümüz bu kabustan sonra tahminimce bir zamandır burada yaşadığımız valizin üstünde uyanıyoruz. Bunu nasıl anladığımıza gelecek olursak kafamızı kaldırıp biraz yukarılara baktığımızda kurutmak için astığımız giysilerimizi görebiliriz. Üstelik uyandığımız valizi de dekore etmişiz ki görüldüğü üzere resimler asmışız. Tabi bunların hepsi bir varsayım. Çünkü başta söylediğim üzere oyun bunların hiçbirini bize direkt olarak söylemiyor. Sanki bizim çözmemizi istercesine. Her neyse. Oyunda daha fazla ilerlemeden şu bilgileri bilmekte fayda var. Araştırmalarım sonucu edindiğim bilgilere göre ana karakterimizin adı Six ve o sadece 9 yaşında bir çocuk. Bu sebeple oyun boyunca karşılaştığımız düşmanlarla savaşamaz, onlara karşılık veremeyiz. Yapabileceğimiz tek şey onlardan kaçmak. Uyandığımız yerden biraz ilerlediğimizde etraf daha da karanlıklaşır. Bunun içinse yanımızda taşıdığımız bir Zippo'muz var. Bu Zippo'yu nereden bulduğumuza dair bir varsayım var ama buna ileride değineceğiz. Havalandırma kanallarının içinde bir süre ilerledikten sonra önümüze tahta merdivenlerden oluşan bir yol çıkıyor. Buradan geçerken bulunduğumuz yerin bize kıyasla ne kadar büyük olduğunu görüyoruz. İlerlemeye devam ettiğimizde oyunun başında rüyamızda gördüğümüz maskeli kadına ait minik bir heykel buluyoruz. Ve bu heykellerden oyun boyunca çeşitli yerlerde görmek mümkün. Bu heykeli kırdığımızda içinden siyah, büyülü toz bulutuna benzer bir şey çıkıyor. Aslında bu da bize kadının özel güçleri olduğunu göstermekte. Karakterimiz ilerlediğinde kendimizi bir odada buluyoruz. Burada daha önce kim varsa çokça içmiş ve izmaritlerini de hiç kaldırmamış. Belki de biz de bu Zippo'yu daha önce buradan geçerken bulduk ve yanımıza aldık. Çok geçmeden kendisini asmış bir adam buluyoruz. Altında da bir mektup. Mektup benim ilgimi çekse de karakterimiz onunla ilgilenmiyor. Çünkü ya okuyacak yaşta değiliz veya okumayı öğrenecek bir fırsatımız dahi olmadı. Bu odadan da sandalyeyi kapı koluna kadar çekip çıkıyoruz. İlerlemeye devam ettiğimizde tavandan bir sülük üzerimize düşüyor. İlk başta sülüğün üzerine zıplayıp öldürmeyi deniyorum fakat başarısız oluyorum. Çünkü unutmayın, düşmanlarımıza karşı yapabileceğimiz tek şey onlardan hızlıca kaçmak. Kaçmak demişken bir sonraki odaya geçtiğimizde Gnomlarla ilk defa karşılaşıyoruz. Gnomlar Little Nightmares dünyasında bulunan ürkek yaratıklardır. Her şeyden kolaylıkla kaçabilirler. Six ile ilk karşılaşmalarında da bunu görmekteyiz. Ürkek olsalar da bazıları arkadaş olmaya çalışırlar. Bunlara oyunun devamında denk geliyoruz. Karşımıza çıkan çarşaflardan yapılmış halattan tırmandıktan sonra elektrikli kapılarla korunan ya da çıkışların engellendiği desem daha doğru olur bir oyun odasına giriyoruz. Odayı incelediğimizde hala çalışan, rayların üstünde giden bir tren görmekteyiz. Bu da bizim aklımıza doğrudan şu soruyu getiriyor. Acaba bizden başka çocuklar da mı var burada? Çok geçmeden bu sorunun cevabını öğreneceğiz. Oyun odasından kurtulduğumuzda kapıları kilitli hücrelerin önünden geçiyoruz.
Ve bir şeyin bizi izlediğini fark ediyoruz. Buradan bizden önce geçmeye çalışan çocuklar olmuş fakat başarısız olmuşlar. Bizi gözetleyen gözden kurtulup kafeslerden yardım alarak yukarı tırmanıyoruz. Sol tarafa ilerlediğimizde kapısı kırılmış bir odaya giriyoruz. Duvarda ve kağıtlarda aşağıda bulunan gözün çizimleri var. Bir de tıpkı bizim gibi çocuk olan başka birinin el ve ayak izleri. Odanın köşesinde ise daha öncesinde rast geldiğimiz maskeli kadın heykeli bulunmakta. Tekrardan kırıp oradan çıkıyoruz. Sağ tarafa ilerlediğimizde kapısı kıyık olan bu odaya giriyoruz. Hatırlarsanız oyun odasına girdiğimizde bizden başka çocukların olabileceğini söylemiştim. İşte o çocuklar buradalar ve hepsi sessizce uyuyor. En ufak bir sesle odaya işte bu yaratık giriyor. Kolları vücuduna kıyasla oldukça uzun, bunun sebebi ise kollarıyla ulaşılamayacak yerlere dahi ulaşabilmek. Bu kişi The Janitor. Kendisi buranın hademesi. Üstelik tek görevi bu da değil. Kaçan çocukları yakalayıp tekrardan buraya hapsetmek. Kendisi göremiyor fakat en ufak sesleri dahi duyabiliyor. Ses yapmadan odadan kaçmayı başarıyoruz. İlerlediğimizde tıpkı bizim gibi kaçmış bir çocukla karşılaşıyoruz. Bu çocuk karakterimizin aç olduğunu anlayıp bize yemek veriyor. Belki de günlerdir aç kaldığımızdan yemeği hemen yiyoruz. Peki ya kim bu çocuk? Tahminimce ya az önce kırık kapılı odadan kaçan kişi ya da oyunun The Depths DLC'sindeki ana karakter. Karnımızı doyurduktan sonra bir dolu kafesin olduğu mekana giriyoruz. Mekanın çıkışı elektrikli kapılarla kapalı olduğundan dolayı etrafı keşfedip şarteli arıyoruz. Elektrikleri kesip yolumuza devam ettiğimizde kafese kapatılmış bir gnome ile karşılaşıyoruz. Ona yardım edip halatla aşağı indikten sonra başta gördüğümüz gözlerden bir tane daha görüyoruz. Ona da yakalanmadan gnomlarla beraber buradan kaçıyoruz. Bir süre oyunun platform ve bulmacalı yollarından takıldıktan sonra karakterimiz tekrardan acıkıyor. Tam bu sırada önümüze kafese yerleştirilmiş yemek çıkıyor. Bunun bir tuzak olduğu ne kadar belli olsa da aç olduğumuzdan herhalde düşünmeden kafese giriyoruz. Hademe bizi yakalayıp kafese kapatmış durumda. Kafesi biraz oynattıktan sonra çıkmayı başarıyoruz ve havada asılı olan kolu kullanarak odadan çıkıyoruz. Çok geçmeden Hademe ile karşılaşıyoruz. Hademe bir şeyleri sararak köşede istifliyor. Olabildiğince sessiz olarak kapı atlayıp Hademe'den kaçıyoruz. Düştüğümüz oda çok garip. Yerler ayakkabı ve elbiselerle dolu. Benim tahminim bu eşyaların burada kalan çocukların olduğu. Ama bu sahnenin savaş dönemlerinde yapılan toplu katliamlardan artan kıyafetler ve ayakkabılara bir gönderme olduğu da söyleniyor. Eşyaların arasına atladığımızda bir yaratık bizi kovalıyor. Biz ise buradan kurtulup hızlıca yol alıyoruz. Unuttuğumuz şey ise çokça ses yaptığımız. Bundan dolayı Hademe bizi duyuyor ve peşimize düşüyor. Birlikte asansörde birkaç dakika geçirdikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Tahtaların altında ilerlerken Hademe'nin odasına ve kendisine denk geliyoruz. Kendisiyle kütüphanede, koridorlarda büyük bir kovalamaca sonunda bizi köşeye sıkıştırıyor. Biz ise çok değerli kollarını ondan ayırıyoruz. Havalandırma kanallarından geçtikten sonra kancalardan birine atlayıp mutfağa gidiyoruz. Burada birçok sarılmış çocuk görüyoruz. Az daha ilerleyelim derken karakterimiz Six yine acıkıyor ve tuzağa takılmış bir fareyi yiyor. Mutfağa vardığımızda yeni baş belalarımız ikiz şeflerden biriyle karşılaşıyoruz. Oldukça yağlı ve çirkin surat yapısına sahip olan bu şefler aslında maske kullanıyorlar.
Oyunun bu aşamasında mutfağa gelen sarılmış çocuklardan ve mutfakta bulunan paketlerden çocukları yemek için kullandıklarını anlıyoruz. Şeflere gözükmeden mutfağın tavanına çıkıp havalandırmadan tuvaletin birine varıyoruz. Devam ettiğimizde şeflerin diğerini odada uyurken yakalıyoruz. Biz dolaplarına tırmanırken uyanıyor ve odadan çıkıyor. Biz de odada asılı olan anahtarı alıp aşağı iniyoruz. Mutfaktaki kilitli kapıdan geçip içerisinde et makinesinin olduğu odaya giriyoruz. Makineyi kullanıp odadan çıktığımızda şeflerin birini et keserken görüyoruz. Masanın üstünde ise kilitli kapıları açmamızı sağlayacak anahtar. Küçük bir kovalamacının ardından anahtarı alıp kapıyı açıp çöplerin bulunduğu bir mekana düşüyoruz. Su giderinden yürümeye devam ettiğimizde şeflerin burada bulaşık yıkadığını görüyoruz. Onların ulaşamayacağı bu kancaya tırmandıktan sonra kıl payı ellerinden kaçmayı başarıyoruz. Oyunun bu aşamasında ilk kez nerede olduğumuzu anlama fırsatı oluşuyor. İlk kez bulunduğumuz yerin dışına çıkıp gökyüzünü görüyoruz. Bulunduğumuz yer The Maw. Üstü fabrika bacası, altı ise kocaman bir gemi. Buraya gelen bu çirkin suratlı obez yaratıklar ise The Maw'e gelen müşteriler. Her biri sırasıyla gemiye biniyor ve yemek yerine doğru ilerliyor. Biz de onları takip ederken oyun başında rüyamızda gördüğümüz maskeli kadını görüyoruz. En üstte gemiye gelen müşterileri izlemekte. Belli ki kendisi buranın yani The Maw'in sahibi. Ama biz nasıl buradayız veya o kadın neden rüyalarımıza giriyor? Bu soruları birazdan yanıtlayacağız. The Maw'e gelen müşteriler doğruca yemek yani çocukları yiyorlar. Önlerinden biz de geçerken biz de yakalayıp yemeye çalışsalar da başarılı olamıyorlar. Müşterilerden kurtulduktan sonra Six tekrar acıkıyor ve karşımıza gnomlar çıkıyor. Hikayenin başında gnomlarla ilk karşılaştığımızda ürkek olsalar da bazılarının arkadaş olmaya çalıştıklarını söylemiştim. Bizi aç gören gnomlardan biri bize bir sosis uzatıyor. Fakat sosisi yemek yerine gnoma saldırıyoruz. Hikayenin düğümleri buradan itibaren açılmaya başlıyor. Six neden sosisi yemek yerine gnoma saldırdı? Çünkü çok açtı derseniz yanılırsınız. Bunun nedeni daha az önce mutfaktan çıkması. Mutfakta gayet yenilebilecek meyve ve sebzeler vardı. Ama Six bunları yemedi. Çünkü Six'in de içinde karanlık bir güç var. Onu yavaş yavaş ele geçiren, her acıktığında daha fazla acıkmasını sağlayan bir güç. Hatırlarsanız ilk başta yemekhanedeki çocuğun Six'e verdiği ekmek yetmişti. Daha sonra tuzak olduğunu bilse de kafesteki eti yemeyi göze aldı. Açlığı o kadar arttı ki canlı bir fareyi ve en sonunda da bize zararı olmayan hatta yardım etmeye çalışan gnomlardan birini yedi. Zaten oyunun ismi de ilk başta Hunger olarak belirlenmiş fakat sonrasında değiştirilmiş. Tüm bu bilgilerden sonra asansöre atlayıp maskeli kadının mekanına çıkıyoruz. Asansörden inip etrafa bakındığımızda gözümüze ilk çarpan şey kırık bir ayna. Devam ettiğimizde merdivenlerin başında bir sürü resim görmekteyiz. Ama içlerinden bir tanesinin üstü kapatılmaya çalışılmış. Sanki o resmi görmek istemiyorlar gibi. Merdivenlerden çıktığımızda maskeli kadının odasına giriyoruz. Kendisi müzik söyleyerek kırık aynanın karşısında saçlarını yapmakta. Arkasından sessizce geçtiğimizde odasına varıyoruz ve duvarda asılı olan kız çocuk fotoğrafını görüyoruz. Buradan bir kızı olduğunu anlayabiliriz. Tüm bunlardan sonra maskeli kadınla bizim bir ilişkimiz olduğu belli. Artık bu kadın hakkında daha detaylı bilgiler verebilirim. Kendisi oyunda The Lady olarak geçiyor.
The Maw'ın sahibi ve en genel teoriye göre bizim de annemiz. Duvarda asılı olan kız çocuk fotoğrafları ise biziz. Peki şu ana kadar gördüğümüz aynalar neden kırık? Bunun sebebini annemizin maske takıyor olmasından anlayabilirsiniz. Kadının başından bir şey geçmiş ve güzelliğine zarar gelmiş. Six'e de kötü davranıyor olmasının sebebi Six'in o sade güzelliği ya da kadının yüzünü bizim bu hale getirmemiz. Tabi bu kısım sadece uydurma da olabilir. Çünkü ne Six'in yüzünü ne de The Lady'nin yüzünü oyun boyunca göremiyoruz. Annemiz hakkında bilmemiz gereken diğer bir şey ise onun heykellerini kırdığımızda anladığımız üzere özel güçleri olduğu. Kendisi canlıların hayat enerjilerinden besleniyor. Bu yüzden The Maw'e o kadar müşteri getiriyor. Çünkü eninde sonunda gelen müşteriler de The Lady için birer yemek. Annemiz olduğunu bildiğimize göre babamız nerede? Bunun için oluşturulan bir teori ise oyunun başlarında altında mektupla kendisini asmış olarak gördüğümüz adam. Annemize karşı kullanabileceğimiz tek bir silah var. O da kırılmamış bir ayna. Odaların birinde bu aynayı bulduktan sonra annemizin gerçek yüzünü ona göstermek için bu aynayı kullanıyoruz ve onu yeniyoruz. Yere düşmüş bitkin halde yatan annemizin yanına gittiğimizde ise Six onu da yemeye başlıyor. Bu sayede de The Lady'nin güçleri de bize geçmiş oluyor. Burada amacına ulaşan ise Six'in içindeki karanlık güç oluyor. The Lady'nin güçleriyle Six artık açlığını daha kolay giderebilir hale geliyor. Daha öncesinde belirtmiş olduğum gibi The Lady'nin hayatta kalabilmek için müşterilerin yaşam enerjilerine ihtiyacı vardı. Oyunun sonunda görmüş olduğumuz gibi The Maw artık batmıştır ve sadece bacası suyun üzerindedir. Fakat Six gerçekten de sonunda yendiği kötü adam olmuştur.